Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için böyle bir video bulduk. Bu videodan daha önce de yayınlamıştık. Aynı video tarzında aynı yöntemleri deniyor arkadaşımız. Bakalım ne deniyor? Hatırlayalım. Evet. Delik yeri temizledi. Delinmiş yeri tekrar büyüttü. Ve delik boyutunda plastik parça kesiyor ki deliği kapatabilsin. Evet, gördüğünüz gibi bunu delmeye gerek yoktu. Yapıştırılabilirdi. Ama o delmeyi tercih etti. Diğer yöntemlerde yapıştırıyordu. Evet, deliği kapattı ve yapıştırıcı yardımıyla sağlamlaştırıyor. Sağlam olmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone